Gel, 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 gel. Gel. Gel.
Tokat'ın Erbaa ilçesinde bir köpek definecilerin açtığı çukura düştü. Çoban köpeğini düştüğü çukurdan itfaiye ekipleri kurtardı. Olay, Erbaa'nın Yoldere köyü kırsalında yaşandı. Alınan bilgilere göre, vatandaşlar çukurdan gelen sesleri duyunca durumu yetkililere bildirdi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen Erbaa Belediyesi itfaiye ekipleri, bir çoban köpeğinin definecilerin açtığı anlaşılan çukura düştüğünü tespit etti. Ekipler köpeği kurtarmak için çalışma başlattı. Beline bağladığı halat yardımıyla yaklaşık 10 metre derinliğindeki çukura inen itfaiye eri, çukurda yardım bekleyen köpeğe ulaştı. Halata bağlanan köpek, bulunduğu yerden yukarı çekilerek kurtarıldı. Kurtarılan köpek doğal ortamına bırakıldı.
Haydi.
Hadi git. Git.
Gel, gel.
Aha bu sevap bize yeter.
Gitti mi?
Gitti ha buradan.
Ha.
Bak geliyor, geliyor. Kesin gelecek. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Kesin gelecek.